Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte e, neydi, Minecraft'taki bilmem kaç tane gizli itemi size tanıtacağım. Sadece kodla alınıyor bunlar ve göstereceğim nasıl alındıklarını falan. İsterseniz videoya geçelim. Evet abi, videoya geçtik. Dur, buradan da şuradan başlıyoruz ve bunların içinde bu arada evet portal da var, atlamayayım şimdi hiç. Şimdi burada e, give at bir structure block diyor. Bu yapı bloğu. Yapı bloğu bir şeyleri kopyalayıp taşımak için kullanılıyor. Şurada şuradaki kodla alabilirsiniz. Bayağı kullanışlı bir şey gerçekten. Yani böyle alıp kullanabiliyorsunuz da ben tabi yaratıcıdayım, alamadım. Siz bu kodu alıp yazabilirsiniz. Sonra kaydettir, yükledir yaparak hallediyorsunuz zaten. Çok basit kullanımı. Ee, burada bariyer ve e, void bloğumuz var. Bir dakika, ben buraya koymuştum en son. Bir dakika. Galiba gitti. Yok, burada. Tamam, kırdım. Şimdi bunları bir Game Mode sıfır geçip alacağım. Bunlar ne işe yarıyor? Bir dakika. Game Mode <laughs> ya D sıfır. Şimdi bunu bir alıyorum. Zaten bariyer bildiğiniz üzere yüksek ihtimalle biliyorsunuzdur abi. Görünmez blok. Şu anda burada görünmez bir blok var. Bu farklı ama. Şimdi bunu koyuyoruz. İçine girebiliyoruz. Gör, görüyorsunuz. Ama bunun içine blok koyamıyoruz. Biz girebilsek de kıramıyoruz da. Ve görünmez. Bak, üstüne falan koyabiliyorum ama buraya hiçbir şekilde blok koyamıyorum. Bu da böyle güzel bir şey. End po yani bunları da kodlarını göstereyim. Give at b barrier. Böyle. Bir dakika ya. Heh. Buradan da give at b structure void. Öyle bir şey işte. Sonra buradan geliyoruz. Burada end portalımız var. End portalını bunlara gerek yok bu arada. İstediğiniz yere şey yapabiliyorsunuz. Bak şimdi hemen üstüme bir tane üstüme bir tane şey yapacağım. Oradaki doğru değil bu arada. Ben şimdi size doğrusunu göstereceğim. Ben yanlış yazdım orayı. Set block hmm. Şöyle iki şöyle end portal. Evet abi. Şöyle blok yerleştirilemedi mi? He, şurada zaten var ya, tamam dur. Ee, set block hatta olduğunuz yere yerleştirmek için şöyle yapıyorsunuz. Bak göstereyim hemen. And bir dakika. Portal. Sonuçta yerleştiriyorsunuz yani. Bence buna değer. Abi ben burada nasıl çıkabiliyorum ya? Abi be bak şimdi gerçek normal oyunda olduğunu düşünsenize. Ee, aa, tamam. Ben şey sandım. Entity'lerin olduğu yer sandım. Neyse ben bir kill çekeyim.
Tamam. Şimdi bunu da böyle yerleştirebiliyorsunuz. Bakın burada end portalı var. Etrafını kapı falan kapatalım da şimdi düşeriz müşeriz. Bana da at. Atamadık. Çünkü orada border var. Ona da geleceğiz. Şimdi burada deny ve şey bloklarımız var. Allow bloklarımız var. Bu reddet, bu izin ver demek. Bak bu, bunun üstüne hiçbir şekilde blok koyamıyorsunuz macerada. Onun dışında koyabiliyorsunuz. E, allow bloğunda da üstüne e, macerada hiçbir yere blok koyamıyorsunuz ya. Bunun üstüne koyabiliyorsunuz işte izin vere. Öyle basit şeyler. Şöyle kodlarını da göstereyim. Bu böyle. Bu da böyle. Bu, bu kod doğru bu arada. ikiyi görmeyin, doğru yani. Burada da ışık bloklarımız var. Bunların seviyeleri de var ayrıca. Şöyle. Hatta bunu çöp kutusu olarak kullanabiliriz bu end portalına. At abi düğmeyi falan. Tamam. End'e gitsin onlar. Şimdi bu sıfır. Bu bayağı sıfır. Sadece sıfır. Dur şunları da bir alalım. Bakın şimdi saati gece yapıyorum. Gece yarısı. Hani karanlık bir nokta bulalım hemen. Ee, şunu kır. Yok. Ee, <laughs> bunu kır. Kıramıyoruz. O zaman bunu kır. Heh, tamam. Bura karanlık ya. İşte abi buraya bunları koyunca ışık yayıyor. Sıfırı koyunca da ışığını kapatıyor. Bunlar da böyle bu şekilde kodları. Evet yani şey bir sıfır yazınca sıfırı veriyor. on beşe kadar bunu güçlerine göre yazabilirsiniz. Bir de burada abi çok güzel bir şeyimiz var. Border. Zaten bu etrafta kaplı çitler e, borderlar. Hatta göstereyim. Allah dur. Gösteremiyorum. Niye? Üstünden geçilmiyor çünkü. Hayatta kalmada ya da macerada bunun üstünden ne yapın edin geçemezsiniz abi. Altından da geçemezsiniz. Yani bunun altından üstünden bir yerinden geçilmiyor. Bak şimdi buraya koyuyorum. Koyamıyorum. Şöyle hop koydum. Hemen bir Game Mode sıfır geçelim. Tamam. Şimdi bunları da kıralım bir de. Aa, maceradayız değil mi ya? Harbi ha. Dur. <clears throat> Ey yo, hayatta kalmadayız. Niye kıramıyorum ben? He, border var ya, border olduğu için bunları da kıramıyorum bile hatta. Bak abi kırılmıyor. Bu kırılıyor, bu kırılıyor, bu kırılmıyor. O da böyle efsane bir şey abi. Map yapımında bunlar çok iyi kullanılır. End'e düşüyordum az daha. Bak. Bak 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 geçemiyorsun. Ender Pearl'ler geçiyor. <gasps> Hayır dur dur dur, yukarı tekrar çık. <laughs> Aa, bir dakika lan, şurada border var, geçemiyorum.
Heh, tamam geldik. Ölüyorduk az daha. Lan ayakkabı da yumuşak düşüş dört var. <laughs> Ölüyordum. Neyse, bu da böyle efsane bir blok işte. Buraya da Ender Pearl atalım. <clears throat> Ondan sonra burada e, çok yine efsane şeylerimiz var. Hem bu arada bunun kodunu göstereyim. Okey abi. Ee, burada set block lit smoker şey var. Abi bakın, burada ateş işareti yok. Hiçbir şey yok. Ama bunu ben... Ne? E bu yanıyor. Lan bu böyle çalışmıyor muydu? <laughs> Ya yanıyor, gör gözüküyor mu sadece? Arkadaşlar, ben bunu bilmiyordum ya. Bu, bu çok kötü o zaman. Puh. Çok gereksiz. Bunu buraya koy abi, pişmiyor ya. Yanıyor gösteriliyorlar ama pişmiyor. Neyse, bunlar fake için. Fake için <laughs> kullanabilirsiniz. Ne işinize yarayacak bilmem ama. Şunları at ya. Nereden geldiler? Şimdi şöyle bir saati gündüz falan yapalım da. Şunu da at ende. Şimdi videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer içeriği beğendiysen videoya like atıp kanala abone olmayı unutma. Size de şurada end'de kısa bir komut göstereceğim. Bak şimdi. Kill at everyone ama şöyle bir farkı var. Tape yazıyorsun, eşittir koyuyorsun. Ay dur. Böyle, böyle direkt Ender Dragon'u kodla öldürebiliyorsun. Tape ee, bir dakika. Ender e, Dragon. Bak abi. Ender ejderhası öldürüldü. Şimdi nerede onu bulalım, ölüyor mu? Görün siz de. Oha lan, bu ne? Bura niye bu kadar büyük? Çok garip bir ende denk geldik. Ben korkuyorum. Videoyu bitiriyorum. Size de elveda. Bum.